Bir an düşünün. Türkiye'nin altında devasa petrol rezervleri var ve birileri bunu bizden saklıyor. Kulağa oldukça çarpıcı geliyor, değil mi? Bu iddia yıllardır konuşuluyor ve sosyal medyada sürekli gündem oluyor. Peki gerçekten Türkiye'nin topraklarında gizlenen petrol var mı? Bu sorunun cevabını bugün bilimsel veriler ve uzman görüşleri ışığında arayacağız. Öncelikle Türkiye'nin mevcut petrol üretiminden başlayalım. Ülkemiz günde yaklaşık altmış bir bin varil petrol üretiyor. Bu miktar günlük tüketimimizin sadece yüzde yedisini karşılıyor. Yani ihtiyacımızın yüzde doksan üçünü ithal etmek zorundayız. Bu rakamlar Türkiye'nin petrol zengini bir ülke olmadığını gösteriyor. Ancak hikayenin tamamı bu değil. Türkiye'de petrol aramaları Osmanlı dönemine kadar uzanıyor. bin sekiz yüz doksanlarda başlayan ilk sistemli aramalar Cumhuriyet döneminde hız kazandı. bin dokuz yüz elli dörtte çıkarılan Petrol Kanunu ile yerli ve yabancı şirketlerin arama yapmasının önü açıldı. O günden bugüne binlerce sondaj yapıldı, milyonlarca dolar harcandı. Peki neden büyük rezervler bulunamadı? Bunun temel nedeni Türkiye'nin jeolojik yapısı. Ülkemizin toprakları petrol oluşumu için gerekli olan ideal koşullara sahip değil. Petrolün oluşması için organik maddelerin milyonlarca yıl boyunca belirli sıcaklık ve basınç altında kalması gerekiyor. Türkiye'nin jeolojik yapısı oldukça hareketli ve karmaşık. Bu durum büyük petrol yataklarının oluşmasını zorlaştırıyor. Batman, Adıyaman ve Diyarbakır'da bulunan petrol sahaları ülkemizdeki en önemli üretim bölgeleri. Ancak bu sahalar da dünya standartlarına göre küçük ölçekli. Örneğin Suudi Arabistan'ın Gavar sahası günde üç nokta sekiz milyon varil üretim yapıyor. Bu tek saha Türkiye'nin toplam üretiminin altmış iki katı. Peki ya komplo teorileri? Bazı kesimler yabancı güçlerin Türkiye'deki petrolü gizlediğini iddia ediyor. Ancak bu iddiaların bilimsel bir temeli yok. Günümüzde petrol aramacılığı son derece gelişmiş teknolojilerle yapılıyor. Uydu görüntüleri, sismik araştırmalar ve ileri analiz yöntemleri sayesinde yer altındaki kaynakları tespit etmek mümkün. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, ülkemizde petrol aramalarını sürdüren en önemli kuruluş. Son yıllarda özellikle derin deniz sondajlarına ağırlık veriliyor. Karadeniz'de bulunan doğalgaz rezervleri denizlerimizdeki hidrokarbon potansiyelini gösteriyor. Ancak bu keşifler petrolden çok doğalgaz odaklı. Ekonomik açıdan bakıldığında petrol aramak oldukça maliyetli bir iş. Bir kara sondajı ortalama üç beş milyon dolar, derin deniz sondajı ise yüz milyon doların üzerinde maliyet gerektiriyor. Üstelik her sondaj başarılı olmuyor. Dünya ortalamasında yapılan on sondajdan sadece biri ekonomik değere sahip rezerv buluyor. Türkiye'nin enerji stratejisi son yıllarda değişiyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarına yapılan yatırımlar artıyor.
Güneş, rüzgar ve jeotermal enerji gibi alternatif kaynaklar önem kazanıyor. Bu dönüşüm, petrolün gelecekteki önemini de etkileyecek. Şimdi gelelim asıl soruya. Türkiye'de gizlenen petrol var mı? Bilimsel veriler ve araştırmalar böyle bir durumun gerçekçi olmadığını gösteriyor. Petrol aramacılığı artık global bir endüstri ve hiçbir şirket ya da ülke ekonomik değeri olan bir rezervi görmezden gelemez. Ancak bu durum arama çalışmalarının durması gerektiği anlamına gelmiyor. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte daha önce ulaşılamayan ya da ekonomik olmayan rezervler değerlendirilebilir hale geliyor. T P A O'nun çalışmaları da bu yönde devam ediyor. Türkiye'nin enerji geleceği tek bir kaynağa bağlı değil. Yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarına yapılan yatırımlar, enerji bağımsızlığı yolunda önemli adımlar. Belki topraklarımızda devasa petrol rezervleri yok ama sürdürülebilir bir enerji geleceği için gerekli potansiyele sahibiz. Petrol konusundaki komplo teorileri yerine mevcut kaynaklarımızı en verimli şekilde kullanmaya ve yeni teknolojilere yatırım yapmaya odaklanmalıyız. Enerji bağımsızlığı sadece yeraltı kaynaklarıyla değil, akıllı politikalar ve stratejik yatırımlarla mümkün olacak. Bu tarz videolar için Kesit Kaset'e abone olabilir ve yorumlarda başka konular için öneri yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.